Pardon, bakar mısınız bayan?
Buyurun.
Hububat alım fiyatlarından haberiniz var mı acaba?
Hububat alım fiyatı mı? Yok haberim.
Benim de yok. Ne kadar çok ortak yerimiz var bayan. Danışalım mı? Ben Necdet. Tanıdıklar Sarı Necdet'tir.
Sarı mı? Sizin nereniz sarı ayol?
Dişlerim yaptırdım sonra. Ama lakap kaldı ha. Ona elletmedim bayan.
Aa, bana ne canım?
O canım bana mıydı? Bir daha söyler misiniz canım bayan?
Size değil o. Ne münasebet. Lafın gelişi. Siz böyle her gördüğünüz kadının yolunu keser misiniz?
Siz beni yalnız anladınız bayan. Ben bu kalabalıkların içerisinde aşkı arayan bir defineciyim. Sizin gibi paha biçilmez harikulade bir sanat eserini gördüm müydü de kayıtsız kalamıyorum. <laughs> Huyum kurusun.
Ne oluyor Safiye? Kim bu adam?
Sarı Necdet defineciymiş.
Ne arıyorsun sen defineci kardeş? Belanı mı?
Ee, hububat alım fiyatlarından haberiniz var mı acaba?
Ne bileyim lan Lale.
<laughs> O zaman ben başka birine sorayım. Size mutluluklar dilerim.
Haçtır lan!
Neden olmasın? Sıvış.
Allah Allah! At sineği kılıklı herife bak ya, beni çıldırttı durup dururken.
Yürü Faik gidelim, deli mi ne?
Ha, gidelim.
Şş, bana bak. Şş, bana, bana bak.
He.
Sen beni mi kıskandın lan? <laughs>
Ya kıskanlığımdan değil de hububat dedi ya, ona ayar oldum.
Hububat diyorsun yani.
He.
<laughs> Hububat ha? Seni gidi. <laughs>
Safiye kes Safiye. Etraftaki insanlar bize bakıyor. Yürü Safiye.
Hububat ha?
Hububat ne ya?
Göksel Telekomünikasyon Şirketi müşteri temsilciliğinden Şule ben. Nasıl yardımcı olabilirim Cemşit Bey?
Alo, Şule bacı. Ya bu Meret çekmiyor, çekmiyor.
Neyi çekmiyor efendim?
Nasıl mı çekmiyor? Ya neyi çekmeyecek? Telefonum çekmiyor, telefonum.
Anlıyorum. Ne zamandır bu problemle karşılaşıyorsunuz?
Valla sizin operatöre geçtiğimden beri çekmiyor. Evde tek çektiği yer bizim çatı. Çatıdan arıyorum sizi şu an. Valla mabedim döndü ya. Telefonda konuşacağım diye telef olup gideceğim o.
Anlıyorum efendim. E, telefonunuzu açıp kapattınız mı?
Açtım kapattım. Olmadı kapattım. Bir müddet yüzüne bile bakmadım. Belki aklı başına gelir diye. Sonra tekrar açtım yine çekmiyor. Vallahi çekilecek gibi değil bu hat.
Efendim, hattı telefondan çıkarıp geri taktınız mı?
Çıkarttım, bir müddet dışarı da çıkarttım, gezdirdim falan ama yine de aynı. Çubukları can çekişiyor bu zıkkımın.
Telefonunuzun markasını öğrenebilir miyim efendim?
Ee, morgası Afyon oldu.
Afyon altı mı? <laughs> Afyon altı mı kaldı beyefendi? Güldürmeyin beni. Ondandır problem.
Yapma ya. Allah Allah. E arkadaşımın telefonu Afyon dört, on iki cayır cayır çekiyor. Hattı başka ama demek ki problem hatta.
Cemşit Bey, cihaz kampanyamız var. İsterseniz bu kampanyaya dahil edelim sizi. Yeni bir cep telefonunuz olmuş olur, hem de problem hallolmuş olur. Yeni telefonla da bayağı bir havanız olur.
Bu sizin hatla bayağı havalıyım aslında. Çok havadar bizim çatı. Neyse, nasıl oluyor bu kampanya?
Seven ne yapmaz ki kampanyası. Her yöne bedava. beş gigabayt internet, cihaz da dahil aylık sadece dokuz yüz doksan T L.
Oha, çüş, çok pahalı.
O zaman diğer kampanyamızdan faydalanın. Gülü seven dikenine katlanır kampanyası. Saat sıfır iki ile sıfır yedi arasında konuşmak bedava. bir gigabayt internet, cihaz dahil aylık sadece beş yüz doksan T L.
He, bu daha uygun. Kaç ay ödüyoruz bunu?
Sözleşmemiz yirmi dört aydır. Ondan önce iptal ederseniz cayma bedeli var. Cayma bedelini ödemezseniz kayma bedeli var.
Zaten o son dediğinizi her türlü yapıyorsunuz. Ben telefonumdan memnunum, hattımdan memnun değilim bacı. Telefon telefon istemiyorum ya.
O zaman al gülüm ver gülüm kampanyasına dahil edelim sizi. Hattın yanında leğen ve mandal veriyoruz.
Ya siz beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Yok valla, Göksel Telekomünikasyon'da öyle şeyler asla olmaz. Size yalanımız varsa ölünüzü öpelim kampanyamızdan bahsetmiş miydim?
Ya bırakın ya. Dilimizin öpülmedik yeri kalmadı. Bari ölümüze ilişmeyin. Alo, alo, alo. Dedi. Ana kesildi. Hay canınız çıksın, şirketiniz batsın, kampanyanız kurusun. Vay Allah'ım anneannesini cimciklediğimin çocukları ya. Dondum ya, dondum.
Suphi Çatlatan kırk bir yaşında, çevresinde nazar değdirmesiyle biliniyor. Ama o son günlerde çok dertli çünkü nazar yeteneğini kaybetmekle karşı karşıya.
Nazar değdirecek muhteşem gözlere sahibim. Bir bakışımla iyiyi hasta ederim, diriyi gömerim, bardağı çatlatırım, kaşığı eğerim, saçı dökerim, dişi sökerim, güleni ağlatırım, sevenleri ayırırım, evinde oturana kamyon bile çarptırırım, Mars'ta gezen astronotu muz kabuğuna bastırıp düşürürüm ama şu fotoğraflarda emoji konulan bebeklere hiçbir şey yapamıyorum. Nazar mazar değdiremiyorum. Bütün gücümü etkisiz kılıyor bu emoji. Bir daha deneyeyim. Ay ne güzel ne tatlı bir bebek. Olmadı. Ay ne şirin bir bebek. Olmuyor, olmuyor. Şu lanet emoji yüzünden bebeğin suratını görmediğim için nazarım değmiyor. Nasıl da anladılar emoji konulunca nazarımın değmeyeceğini, vallahi çıldıracağım.
Enes, Enes kurban, Enes, Enes kurban. Bana zayıflama, zayıflama ilacını bana yarın söyle. Ben bugün düğüne gittim. Hiçbir tane etek bana olmuyor diye. Enes, Enes kurban Enes. Acil. Beni zayıfla. Zayıfla, sana bir milyar para vereceğim. Sus. Enes kurban Enes. Enes, Enes kurban.
Bu yıl başında yedi ortak bir hindiye girdik. Hindi fiyatları da almış başını gitmiş. Gücümüz ancak yedi kişi birleşince almaya yetti hindiyi. Biraz huysuz olduğu için adını Huysuz Virjin koyduk. Virjin'i bu yılbaşı gecesi kesip yiyecektik. Çok zeki hayvan çıktı bu. Bir gün kanatlarıyla bize yukarısını gösteriyor. Allah Allah ne var diye yukarı baktık, bir şey yok. Kafamızı aşağı çevirdiğimizde bir baktık Virjin kaçmış. Peşinden tam sekiz saat kovalattı bizi. Çorum'dan yola çıktık. Ta anca Kapıkule sınır kapısında yakalayabildik. Bulgaristan üzerinden Almanya'ya geçip iltica edecekmiş. Ülkemizin hayvanı bile ülkeden gitmek istiyor arkadaş. Bu nasıl iş anlayamadık. Gümrükte de bir ton peşinden koşturdu. Ancak uyuşturucu iğneyle vurduktan sonra durdurabildik Virgin'i. Neyse artık bu gece afiyetle yiyeceğiz inşallah. E, ne var? Ne, ne, ne diyorsun? Ne var orada ya? Bakayım. He? Ana gene kaçtı. Ya gel buraya hayvan oğlu hayvan.
Ruhiciğim, efkarlı gördüm seni. Hayırdır kirvem?
Tayfur abi, eşimle aram iyi değil. Ona canım sıkkın abi.
Çözeriz. İlişki operatörü Randıman Tayfur abim burada. Bak Ruhiciğim, bir ilişkide en önemli bitki çiçektir. Eşine çiçek alıyor musun sen bakayım?
Vallahi ben pek almam öyle şeyler.
Aa, olmadı bak. Çiçeksiz iyi randıman alamazsın canım ciğerim. Arıya çiçeğe neden kondun demişler. Sana ne la demiş. Yani mi?
Ee, yani...
Yani demem o ki eşine haftada bir çiçek alacaksın yiğidim. Çiçek kızgınlığı alır, kalbi yumuşatır, sevgiyi bollandırır, muhabbeti coşturur.
He tamam abi, alırım çiçek falan.
Aynen. Peki eşine tatlı ses söylüyor musun bakayım?
Ben pek beceremiyorum Tayfur abi öyle işleri ya.
Olmaz. Cilveli laflar, cincikli sözler olmazsa ilişkiden randıman alamazsın cancağızım. Susamuruna pilav yer misin demişler. Kim köfteyi sevmez ki demiş. Yani mi?
Ee, şey... E...
Yani sağdan soldan şiirlerden falan cümleleri toplayacaksın. Ara ara sözlerinin arasına serpiştireceksin. İltifat edeceksin oğlum. İltifat ilişkinin portakal suyudur. Çayın yanında susamlı simittir. Menemenin yanında sıcak ekmeğidir.
Ha tamam abi, iltifat ederim. Başka?
Öyle kuru kuruya randıman alamazsın Tayfur abinden. Yumuşak bıngılda. Menemendir, pilavdır, köftedir diye sinyali çakıyorum ama tık yok sende. Abine bir yemek ısmarla, versin öğüdün kralını sana. Horoza neden ağaca çıktın demişler. Her şeyi anladınız da bunu mu merak ediyorsunuz demiş. Anlıyor musun?
Ee, yemekte konuşalım devamını abi, buyur.
Aynen arım balım peteğim. Sen önden yürü bakayım hadi. Tayfur abim buldu düz ovada kekliği, avlamadan durur mu? Adım beleş, soyadım yerleş. Geldim kekliğim, geldim.
Mahalleli gerek büyükşehirin gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi. Neler düşünüyorsunuz?
E, Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E, bu bura e, çöp var, bilmem ne var, anladın mı? Çök, e, çök dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet, bel oldu.
Siz neler söylemek istersiniz?
Beyefendi çok güzel konuştu. Mahallemizin sorunlarını bir bir dile getirdi. Dediklerine aynen katılıyorum. Evet, buraya hizmet gelmiyor maalesef.
Hizmet gelmiyor diyorsunuz abi.
Evet, gelmez ya, evet. Vallahi gelmez ya, vallahi diyorum. Su borcu, ceranın borcu, bilmem ne. Ceranı kesiliyor, bilmem ne oluyor. Abi abi. Ne?
Hizmet için başvurular yapılıyor mu abi?
Yok. Yok, vallahi yok. Gelmez, yok. Vallahi gelmez. Öbürü ceran gelmez, öbürü yok ya, gelmez ya. Ne yapam ya abi? Vallahi ne yapam? Ne suçum var benim abi? Doğru söyle abi. Ne yapam? Aha söylesin, aha anlasın. Ne yapam ya?
Söylenecek bir şey yok. Şu dediklerimizi anlamayan yetkililer utansın.
Evet, belli oldu.
Bütün kadınları uyarıyorum. Hanginizin kocası yılbaşı bileti almışsa gidin o bileti yırtın. Çünkü Milli Piyango hangisine çıksa önce sizi değiştirecek.
<laughs> Mesela iki bin yirmi ikide emeklilikte yaşa takılanlar çok konuşuldu. Ne diyeceksiniz efendim bu konuda?
Efendim bunlar konuşulur. Yani ne olmuş konuşulduysa gayet normal şeyler bunlar. Bugün emeklilikte yaşa takılanlar konuşulur, yarın başka bir şey. Mesela eskiden de ergenlikte duşa takılanlar çok konuşuluyordu. Bu çocuklar ya niye saatlerce banyodan çıkmıyor filan diye dillere pelesenk olmuştu o dönem. Ama yani sürekli bir şeylere takılanlara takılıp kalmanın da bir anlamı yok yani. Bu şekilde efendim hiçbir yere varamayız. Fransızca'da bu konuya uygun bakın çok güzel bir söz var. Şöyle diyor: de la büla onela. Yani el alemin ağzı torba değil ki büzesi. Niye? <laughs> Bu arada Fransızcam çok iyidir. Tam sekiz yıl yaşadım İngiltere'de.
Anlıyorum hocam. Peki devam edelim. iki bin yirmi ikinin en önemli olayları arasında ikinci Elizabeth'in doksan altı yaşında ölümü de var. Ne diyeceksiniz bu konuda hocam?
Ölecek tabii efendim, kazık mı çakacak bu dünyaya yani? Bir zahmet ölsün efendim. doksan altı yaşındaki birinin ölümü önemli filan değildir ayrıca. Haber değeri taşımaz. Asıl doksan altı yaşında hala yaşaması önemli bir olay. Hem yani bu dünya birinci Elizabeth'e kalmamış da ikinci Elizabeth'e mi kalacak canım? Ne diyor Kırşehirli Bilge birinci ve tek Neşet Ertaş bu konuda? Yolcuyuz gelip gideriz, bu dünya senin vatanın mı yurdun mu? Tam beş yıl yaşadım ben Kırşehir'de. Laz şivem çok iyidir bu arada.
Peki İlber hocam, bir şeyi fark ettim. Son birkaç yıldır eskisi kadar siyasi mevzulara pek girmiyorsunuz sanki. E, nedendir acaba?
Yok canım, ben aslında siyasi meselelere girerim de Silivri'ye girmek istemiyorum. Soğuğu sevmiyorum çünkü. Rusya'yı da zaten o yüzden sevmem. Sıcak adamıyım ben canım. İtalya'da bak tam on sekiz yıl yaşadım ben. Portekizcem çok iyidir. Sümerce dahil otuz iki dil bilirim.
Ee, evet.
Figüran olarak başladım sinema sektörüne. Filmi sinemada seyredince sahnemin montajda atıldığını gördüm. Normaldir, olabiliyor dediler. Onu çok kafaya takmadım çünkü ardından çok iyi bir teklif geldi. Babam ve Oğlum filminde başrol oynadım. Ama yönetmen montajda bütün sahnelerimi atmış. Aslında filmin ismi Babam, Oğlum ve Kayınçom'du. Ben kayınçoyu oynuyordum. Ama maalesef montajda çıkartıldım. Buna çok üzüldüm tabii. Sonra Arka Sokaklar dizisinde seksen iki bölüm oynadım. Ama onda da hepsi montajda atıldı. Hem her hafta oynattılar hem de sahnelerimi attılar. Bir insanın on saniyelik reklam filminde bile sahnesi atılır mı ya? Attılar vallahi. Bir şanssızlık var. Mahallede adım yalancıya çıktı.
Bu Ruşen dizide filmde oynadım diyor. Heyecanlanıyoruz tabii. Nihayet bizim de fotoğraf çektireceğimiz bir ünlü tanıdığımız oldu diyor. Sonra bakıyoruz filme yok. E oğlum hani göremedik seni diyoruz. Montajda atmışlar diyor. E hani dizide oynamıştın diyoruz. E onu da montajda atmışlar diyor. Vallahi atan biri varsa bence Ruşen atıyor.
Baktım bu işlerde pek nasibim yok. Durmadan da montajda atılıyorum, oyunculuğu bıraktım. Evlendim ama kendi düğün filmimde bile montajda atıldım. İki saatlik düğün filmimde yokum. Bizim mahalle bakkalı bile var kendi düğün filmimde ama ben yokum. Eşimin sarhoş eniştesinin dansözün üzerine kustuğu sahne bile var, ben yokum. Çıldıracağım.
Ruşen abinin damat olduğu düğün videosunu çektikten sonra hemen montaja geçtim. Görüntüleri seyrederken damadın olduğu sahneleri gereksiz uzun buldum. Seyircinin de sıkılacağını düşündüm. Ve damadın sahnelerini montajda çıkarttıktan sonra hikayede bir değişiklik olmadığını, aksine daha iyi aktığını gördüm. Düğün filmini seyreden birisi damat nerede diye sormaz. O derece güzel bir düğün filmi oldu.
Geçen hafta röntgen filmi çektirdim. Doktor bana başka birinin röntgen filmini veriyor. Benim filmim nerede diyorum, montajda attık diyor. Bu kadar ya. Bu kadar talihsizlik olur mu ya? Zindan oldu hayatım vallahi.
Ellerini seviyorum, seviyorum ellerini. Hele tutunca elin, ellerimi.
Çıldırıyorum ben kadın, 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 çıldırıyorum ben kadın. Gözlerini seviyorum, seviyorum gözlerini. Hele süzünce gözlerinle gözlerimi. Deliriyorum ben kadın, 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 deliriyorum ben kadın. İşte ben bu yüzden zerhoşluktan cayarım da senden, senden, senden caymam ben kadın, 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 senden caymam ben kadın. Atarını seviyorum, seviyorum atarını. Hele basınca bana, bana kalayı. Hoşuma gidiyor ben kadın, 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 hoşuma gidiyor ben kadın. Zalimsin yar, çok zalimsin. Sen bana, sen bana, sen bana hep lazımsın. Gitme kal ben kadın, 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 gitme kal ben kadın.
İşte ben bu yüzden dıgıdık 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 at yarışından bile cayarım da. Senden caymam ben kadın, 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 senden caymam ben kadın.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim butonlarınızı açmayı unutmayın. <laughs>